Arkadaşlar, yepyeni videodan merhaba. Bugün ee, size ne göstereceğim? Rebirth bug'ını göstereceğim. Rebirth token nasıl fazla alınır? Ee, bir T L'lik bölge nasıl geçilir? Ve çekiliş yapacağım arkadaşlar. Kostüm veya pet istediğiniz hangisini istiyorsanız. Arkadaşlar çekiliş, çek, çekilişe katılmak isteyenler kanala abone olsun, like atsın, yorumlara ismini yazsın. Yorumlara ismini yazan yazanlara pet atacağım. Ne istiyorsa yani elimizde ne varsa onu atacağım. Yani çekiliş yapacağım. Pet, kostüm. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olun. Ve e, yorumlara yazın isminizi, Roblox isminizi. Veyahut da ben bu videodan sonra ben size ismimi göstereyim. Bana istek atın arkadaşlar. Bana istek atın. Sonra benden girerseniz ben de size petleri atarım. Tabi like atıp abone olun. Şimdi ilk önce şu bir T L bölge nasıl geçilir bunu göstereyim. Bilerek pet aldım arkadaşlar çünkü hızlı koşmak için. Şöyle geliyorsunuz, buradan koşuyorsunuz. Yana zıplıyorsunuz da yapamadım. Ay, çok geç zıpladım. Buradan koş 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 part. Neden olmadı ya? Bir dakika arkadaşlar. Bir tane daha pet alayım ya, çok yavaş kaldım. Rebirth bug'ını da gösteririm size isterseniz. Sirk alanını da açacağım. Tabii bu videoda değil. Sirk alanını açıp size çekiliş yapmamı istiyorsanız bu videoya beş like atın. Sadece beş like istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan abone olun bir de. Yani başka bir şey istemiyorum. Kanalım büyüsün ben. beş like aslında çok azıcık ama olsun. Daha yenisiniz. Hadi bakalım. Bastır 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 bastır. Bayağı şeker topladık. Arkadaşlar bu arada deprem olmuş yani. Türkiye'nin başı sağ olsun. Herkese Allah rahmet eylesin. Hepsi, herkesin başı sağ olsun. Yaralananlara Allah şifa versin. Ne diyeyim. Tabii biz de destek yaptık. Yardım verdik bize. Buradan şöyle duvara doğru zıplıyorsunuz sonra arkadaşlar, oradan çıkınca. Buradan duvara zıpladığınızda şurada bir ara var. Bakın burada bir ara var. Buradan geçince bir T L'lik bölgeye geliyorsunuz. Bakın burada kasılın. Burada daha çok şeker veriyor. Nasıl çıkacağım diyorsanız arkadaşlar şuradan çıkabilirsiniz. Şöyle şöyle çık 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 aynen. Şöyle bir bak daha var arkadaşlar. Haritanın üstüne çıkabiliyorsunuz. Bakın. Ee, tam yapamadım da oradan zıplıyorsunuz. Şuranın üstüne geziniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Rebirth bug'ını göstereyim. Tabii ben Rebirth yapmayacağım. Sirk alanını açtım ben. Şöyle geliyorsunuz. Hani geri gelince tekrar üstüne gidiyorsunuz. Arka sekmede yani arkada bayağı birikiyor. Sonra siz buna Rebirth'ı yani bayağı gidip gelin. Aşırı fazla. Sonra Rebirth'a bas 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 bas. Rebirth'a bas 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 yapıyorsunuz. Sonra bir sürü Rebirth token oluyor. Ve bu şekilde bir sürü Rebirth token oluyor dedim arkadaşlar. Devam edelim. Bir sıkıntı çıktı da pardon, özür dilerim. Devam ediyoruz. Ben şimdi iptale tıklayacağım.
Burayı da okuyun arkadaşlar. Sonra yani şey olmayın. Pişman olmayın. Bu kim ya? Burada Rebirth şeyini gösteriyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler abone olsun, like atsın. Ve ben şimdi ismimi göstereceğim size. Bana istek atsın. Ben de onların isteğini kabul edeceğim. Hem kendi isimlerini yorumlara yazsın hem de bana istek atsın. Ben onların isteklerini kabul edeceğim ve onlara şey atacağım arkadaşlar. Pet'tir, kostümdür. Tabii güçlü atacağım. Arkadaşlar bunları da hemen harcamayın. Yani atacağım şeyleri. Şöyle yukarı çıkabiliyor muyuz? Aynen çıktım. Dediğim gibi bu bugün tekrar sirk alanını açmaya çalışacağım. Deneyeceğim bugün. Şu petlerde dağıtabilirim belki. Bayağı para birikti. İyi iyi güzel. Ben bir şeye bakayım arkadaşlar hemen iki dakika. Bir saniye. dört yüz milyon istiyordu. Benim yirmi var. Ve aynen. Bir saniye. Bundan şöyle bir kere alalım. Bir kere daha alalım. yüz yirmi milyon oldu. Geriye kaç kaldı? iki yüz seksen. Aynen. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir kere oradan. Yok yok. iki yüz seksen milyon lazım bana arkadaşlar. Ben bu kadar uğraşıyorum, emek veriyorum. Like atıp aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çekiliş yapmak istiyorsanız dediğim gibi her şeyi dediklerimi yapın arkadaşlar. Adınızı yazın. Ben şimdi adımı göstereceğim size zaten. Yani çekilişe katılmak isteyenler, petleri almak isteyenler. Çekiliş dedim yani öylesine petler atacağım yani. Kura çekmeyeceğiz yani. Yapmanız gerekenler abone olun, like atın, e, yorumlara isminizi yazın ve bana buradan istek atın ki ben kimin ben yorumlardan isminizi okuyacağım. Kimin bana istek attığını ona göre karar vereceğim. Sonra da benden girin arkadaşlar. Ben bugün içerisinde full yani full olmayabilir de Candy Collecting Simulator'da oynarım yani arkadaşlar. Bakalım. Videomuz kaç dakika olmuş bu arada? yedi dakika olmuş. İsterseniz bir adımı göstereyim, hemen çıkayım arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ismim burada. Ee, Pro beş yüz kırk dört beş yüz altmış. Yan hesaptayım bu an, şu an. Bu hesaptan size video gösterdiğim hesap bu. Oynadığım hesap bu şu an. Yan hesabım. Karakterimi falan değiştirmiyorum. Şu istek mi var acaba? İstek attılarsa reddedeceğim. Çünkü sadece sizin istekleriniz dursun. Bakayım hemen. Ee, listem kim ya? Neyse bunu boş verin. Bu kadar arkadaşlar videomuz. İsmimi ismimden e, bana istek atın arkadaşlar ve isminizi yorumlara yazın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımızı büyüsün. Lütfen abone olup like atın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.